Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Hatta Buhari'de geçen bir hadis-i şerifinde La tudruni, la tudruni yani la tahmeduni, beni övmeyin. Ne gibi? Kema edratin nesara, kema ahmedetin nesara, Hristiyanların övdüğü gibi övmeyin. Hristiyanlar kimi övmüşler? İbne Meryem'e, Meryem'in oğlu yani Hazreti İsa'yı Hristiyanların övdüğü gibi aynı o tarzda, o şekilde sakın ha sizler beni övmeyiniz. Çünkü onlar ne yaptılar? Haşa haşa İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu dediler. Ee, öyle bir yakıştırma yaptılar. Rabbimiz bunlardan münezzehtir. Fe innema muhakkak, yani sizler de onlara bakıp da sakın ha bana Allah'ın oğlu falan demeyin. Fe innema muhakkak ki ene ben abduhu, Allah'ın kuluyum. Onun oğlu falan değilim. Fekulu, sizler deyiniz. Abdullahi ve Rasuluhu, Allah'ın kulu ve onun Resuludur deyiniz. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyoruz ya. Yani şehadet getirirken diyor ki benim onun kulu olduğumu muhakkak belirtin, bana ilahlık yüklemeyin diyor. Rabbim bizleri sapıtmaktan, zallinlerden eylemesin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresinde gayrıl mağdubi, mağdub gazaba uğrayan, Allahu Teala'nın gazabına uğrayan Yahudiler demek. Zallin ise yolunu sapıtan Hristiyanlardan bahsediyor. Rabbim iki tayfeden de olanlardan eylemesin. Kanalımızı takip etmeyi, bizlere abone olmayı unutmayınız.